Mercan Adası'ndan herkese günaydın, selamlar. Mükemmel bir hava yakalamak için hayal kura kura, bekleye bekleye işte bugünü bulduk. Mükemmel bir hava var. Saat 2'ye 3'e kadar. Bakın İzmir'i böyle kolay kolay bulmak kolay değil. Yeni Foça'yı. Şimdi eşyaları taşıyıp ben görevimi yapacağım. Şimdi benim bir ton görevlerim var. Bakın şimdi. Evet. Kıyafetler, drone, buzluklar, buzlukları dolduracağım. Bunlar hepsi benim görevim. Bizim mıncırık da şurada, onun da bir brandasını açayım da. Bugün arkadaşımın kaptan şapkasıyla güzel bir video çekeceğim. <laughs> Şimdi şu eşyaları bir taşıyayım. Şu brandayı açayım. Tenteyi açayım çünkü rüzgar, güneş rahatsız edecek. Alışverişler yapıldı.
İki tane de duş suyu. Sabah kalktığımdan beri çalışıyorum ya gerçekten. Keyif öyle kolay bir şey <laughs> değil. Yani gerçekten değil yani. Bir de tek kişilik bir dev kadroysanız mecburen böyle devam. Şimdi bunları boşaltacağım. Gideceğim buz alacağım. Hanımla çocuğu alacağım. 6 tane anahtar var böyle. Her birinin üzerinde böyle şeyler var, <laughs> renkler var. Tabii ki kilitlerin üzerine de renkler koyduk. Şu şekilde sallıyoruz. Bu kırmızı olan ana şeyi açıyor. İşte şu da burayı açıyor. Bu yan cepler olmasa ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi gerçekten yan cepler, her şeyi oraya koyuyoruz. Var ya, inanılmaz bir sıcak var. İzmir yanıyor. O yüzden zaten direkt kaçmak istiyorum yani. Yaptığım iş değil ama ya buradan her zaman buz alıyorduk. Şimdi aşırı sıcaklardan dolayı, çok vurgulayarak söylüyorum, aşırı sıcaklardan dolayı buz yetmiyormuş. Balıkçılara buz kalmıyormuş. O yüzden buz vermiyorlarmış ya bu dönemde. Ama biraz önce gördüğünüz gibi o bölgeden, yani su ürünleri kooperatifinin oradan böyle buz alıyoruz. Akşama kadar da idare ediyoruz. İnanılmaz da şey oldu tabii. Zam da geldi yani şimdi bakınca. 50 lira diyordu, şimdi 70 lira dedi. Ondan önce 40 lira veriyordum. Ah, şu motosikletle yol yapınca var ya, resmen bir ferahlıyorum. Resmen vallahi var ya, kilometrelerce şöyle motosikletle gitsem iyi olacak bir şey yani. Hanımla çocuk da gelmiş. <laughs> Neyden kaçıyorsun? Allah Allah Allah. <laughs> Niye geleyim ya? İlk önce ipi çekeceksin ha.
Bu balıkların da başında biri böyle böyle gidiyorlar ya sürü olarak, çok güzel.
Nasıl?
Başında böyle biri var, böyle onun arkasından gidiyorlar ya sürü.
Grup birinciyle.
Evet. Manyaklar.
Buraya gölgeye niye gelmiyorsunuz?
Nerede?
Gelin buraya, gölgeye oturun.
Hadi gel gidelim.
Şimdi giderken gölge olacak orası. Bu geçiş olayı da beni öldürüyor.
Hangi şey?
Vites geçişi. Oh, bir serinlik geldi. Adam dalıyor dışarıda bak.
Hayır, bu kadar dalınmaz ama yani.
Dalma değil yani, orada da geziyorlar yani.
Geziyorlar tabii.
Şnorkelle gezi yapıyorlar. Benzinimize bir yanaşalım. Bugün bir benzin alalım. Oyun oynuyor. Tamam. Eyvallah.
Şu benzin deposunu açmak için bir anahtarımız var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Benim de şuradan.
Şeyi bulmaya çalışıyorum da. Bırakırsan olmaz bu. Ha dur, oradan ben.
Şöyle yardımcı olayım. Alayım ben bunu.
Kabarı da yapayım.
Tamam mı? Bunun şeyi nasıl oluyor?
Kaptanım tam arka tarafta basılı şey var, evet.
Full basın. Onu arkaya
Şöyle, tamam.
Daire var ya bunu.
Tamam abi. Tamam. Temassız ödeyebiliyoruz değil mi? Geleyim yukarıya.
Yani siz bilirsiniz eğer ya da biz de kart verirsiniz, işlem yaparız.
Ya şimdi bayrağımızı takmamışım. Bak bunu çıkarsana şeyin direkt o ben orada.
Tamam, Tamam.
Balık avlamaya mı gidiyorsun yoksa yüzmeye mi gidiyorsun? Hangisi?
Yüzme.
Yüzmeye. Balık avlamak yok mu?
Balıkla işi yok onun.
<laughs>
Bizim bile yok.
Tek anneannem dedem çekiyor.
Tamamdır. Depo buradan bakınca dolu gibi, şey boş gibi gözüküyor. Oradan bakınca dolu.
Sağ olun. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bay bay.
Kendimi komutan gibi hissettim. Kaptanım kaptanım vallahi. Hoşuma gitti. <laughs>
Gel. Ben de öyle diyormuşum zaten. Olmadı ama.
Olmadı mı?
Ben bir tane değilim ya.
Şöyle.
Uçmadı.
Uçmaz. Kafama girdi. <laughs>
Anne.
Hı?
Burası dalgalı değil kızım, görmüyor musun? Ha şuraya. Hayır yok yok. Şu kıyıya kadar kum ve yosun. Ya bayağı yanaşırsın yani. Bayağı yanaşırsın. Yani kıyıya dediğim kıyıya 6-7 metre kadar yanaşırsın.
Burası ne öyle köpük köpük ya?
Neden?
Köpük köpük.
Ha şimdi tekne geçti.
Ondan mı?
Biz de yaptık ya köprüyü. Gerçi şey var ya, her yerde varmış.
Sanki açıkta pis şey boşaltmışlar da şey gelmiş.
Viper'ları çıkarayım, şeyleri çıkarayım. Şöyle bir ortamımızı oluşturalım, yoksa yanarız.
Yemin ediyorum keyif yapacağız diye resmen iptal oldum. Ha şu halime bakın. Ama şimdi en güzel yanı ne? <laughs> Tabii ki bu. <laughs> Hadi bakalım. Birazcık serin bir su. Ben de sıcağım. Oh, şok etkisi. Foça'nın suyu her zaman serin. Oh! Geçen hafta temizlediğimden eser yok. Yine altı tutmuş. Spatula nerede? Ay.
Var ama kullanmıyoruz.
Ne yaptı kız?
Bu kimin parçaları kaldı?
Ben şu an domates kesiyorum.
Çocuk işi çalıştırıyoruz. Nasıl? Devam mı?
Baba bak el burama.
Bakayım. Of. <laughs>
Bak sen.
Çok büyümüş kaslarım, büyüdü biraz.
Ne?
Sen niye video çekiyorsun?
Aha martı gidiyor.
Ne yapıyorsun? O benim arkadaşım.
Allah Allah.
Evet, arkadaşım.
Nereden arkadaş oldunuz?
<laughs> Biz de bir arkadaş oldu ya. Hani diye tek bir şeyde kalmıştım. Aslında kalmıştı orada.
Çıkarım ama. Öğretemedik ya arkadaşlar. Hay Allah'ım ya. Mercan. Gıcık mısın?
Ya ya. Çekilin. Annem gidiyor. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar mı? Kimse yok ki burada.
Var.
<laughs>
Babacım kime çekiyorsun sen şimdi? Teknenin tam önünde tarafına gidemem ben. Bu ya baba ya. Fark etme. Aferin şey.
Ha.
Akşam acıdı.
Kapatıyorum.
Tamam, kapat kapat kapat.
Başka var mı?
Da bütün köpük sana kaldı.
O zaman da şurası dolu.
Sevgiline köpük kalmadı.
O zaman onu şuraya ver.
Tamam.
Araç fark etmez.
Al.
Bu sene Karaçukur bomboş. Normal şartlarda şuralar dolu olurdu. Ama su bildiğiniz su. Hala kaliteli ve güzel. Ama çok enteresan bir şey. Geçen seneki videolara bakacağım. Şu bölgede daha çok kum vardı, mavilik vardı. Bak daha çok yosunlu olmuş burası. Gerçekten eminim şu an ya. Bakıyorum, bakayım. Bakın orada da mavilik var. Burası hep böyle yosun olmuş ama su hala temiz ve güzel. Şurası İzmir. Eski Foça yolu. Bakın araba geçiyor. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Oradan arabaları park edip şuradaki patika yolu takip eden ve gelen insanlar işte şurada güneşleniyorlar şu an. Ya zaten tekneleri yoksa buraya zaten gelmek için ya bu dağı aşacaklar, aşağı inecekler. Şurada bir patika yolu var. Ya da buradan inecekler. Böyle bu şekilde arkaya doğru koy koy gezilebiliyor. Yeni Foça'nın en güzel yanı da bu. Bunun arkası Yeni Foça. Şu arka taraf Yeni Foça. Buradan sonrası da Eski Foça. Biz de oturduk, yemek yedik, tavla oynadık. Bakın şurada yukarıda şu an arabalar görüyorum. Orada park etmişler. Allah'ım yarabbim, oradan buraya inilir mi ya? Gerçekten çok zor. Vallahi helal olsun inenlere. Saygı duyuyorum. Aşkım bak geçen sene hatırlıyor musun? Şurada daha çok kum vardı. Yosun olmuş oralar hep. Bak şu bölüm kumdu. Ben hatta orada dalıyordum falan. Bayağı kumda dalıyordum. Bak bak şu açık olan yer var ya, o daha büyüktü orası. Geçen sene bak videolardan ben bulurum onu. Kahveler içildi. Temizlendi. Masa sistemini istersen buraya koyabiliyorum. Burada güneşlenirken yemeğimizi, yiyeceğimizi, içeceğimizi falan bu şekilde koyabiliyoruz. Şuradan da atladılar maşallah ya Rabbim ya. Biraz önce orada çocuklar yukarıdaydı. İnşallah kötü bir şey olmaz yani. Oradaki kayalık bölgeden atlamak bence yani şey gibi, Baba Dağ'dan atlamak gibi bir şey. 100.000 kişi atlıyor, sonra bir kişi ölüyor. Yapacak bir şey yok. Hayat böyle.
Sanal çapayı daha kullanamadık neredeyse. Sadece deneme videosu çektim. Bak şurada burası yine daha bir şey makul. Ve enteresan yeri gösteriyorum size. Daha önce de göstermiştim. Bu arkadaşlar burada resmen yaşıyorlar ya. Yaz, kış. Ne zaman geldiysek buradalar. Şurada çadırlar var, şeyler var. Bak adam buraya fırınını koymuş, evini koymuş. Ya yemin ediyorum teknesini çekiyor. Burada balık avlıyor. Şuradaki şey dalyan onun. Gidiyor dalyanda balık avlıyor. Geliyor burada zıpkınla balık avı yapıyor. İti biti de arkaya kurduk. Kızım. Teknenin altında bayağı bir %85 oranında temizledim. Bu benim için bir spor ya. Yani teknenin altına dalmak, teknenin altında işte böyle uğraşmak falan. Yani fırçayla siliyorum artık. Zımpara kullanmıyorum. Zımpara çok iyi bir şekilde temizliyor. Bir anda bir anda temizliyor ama bir sonrakine daha çabuk. Hani pürüzlü ve şey bir ortam olduğu için herhalde daha çabuk olmasını sağlıyor kekamozların. Biz kekamoz diyoruz. Bazısı çekamoz diyor. Çakamoz diyorlar burada mesela. Babamlar çakamoz diyorlardı bizim. Benim babam da balıkçı bu arada. İşte kekamoz da diyen var. Onları çok, çok güzel yapıyor. Bir aylık bir süre içerisinde şöyle söyleyeyim. Jelkot sıfır ya. Bir ayla yani bir saatlik uğraşla temizledim desem yeridir. Tabii ki zaman harcadığın zaman 2 saatte, bir saatte harcadığın zaman 2 saatte tertemiz gıcır gıcır olur. Ha, ne kadar olur? Çünkü sildiğiniz zaman pürüzlü bir ortam gene kalıyor. Siz ne kadar onu elinizde hissedemeseniz de o gene bir hafta sonra oluyor. Yani şöyle bir zehirli boya atmamız şart. Bakın zehirli boyayı attı arkadaş. İçeride yatıyor. Ben uğraştım. O da bir şeydir. Sporumuzu yapmış olduk. Buraya ben geldiğim zaman burası masmavi oluyordu ya. Gerçekten değişti burası.
Biz dalgalarla uğraşıp geliriz. Buraya girerken uğraşırız. Böyle işte burasını aç, buna kırma, buna vurma. Buradan gir. Çok zor bu arada. Sonra hava böyle olur. İzmir'e giderken hava böyle olur. Zaman böyle bir şey işte. İskelemi beğendiniz mi? Beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen takip ederseniz birlikte daha da büyüyecek bir kanalı birlikte büyütürüz. Saygılar, sevgiler.